Dua ederken bir Müslümanın önce kendisine sonra karşı taraftakine dua etmesi gerekir. Bu duanın adabındandır ve yine bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın unutulmuş, terk edilmiş sünnetlerindendir. Şimdi toplumda, yani bunu bizler de yapabiliyoruz bazen. Dua ederken önce karşı taraftakine sonra kendimize dua ediyoruz. Mesela diyoruz ki Allah size ve bize rahmet etsin mesela. Ya da diyoruz ki Allah sizi de bizi de affetsin. Rabbim size de bize de hayırlar versin. Bu tarz önce karşı tarafı önceleyerek sonra kendimizi zikrederek yaptığımız dualar var. Ama şunu net bir şekilde söylemeliyim ki bu doğru değildir. Doğru olan, yani Rabbimizin kitabının ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin bize öğretmiş olduğu dua şekli bu değildir. Kur'an ve sünnet bize karşı taraftaki Müslümana dua ederken önce kendine sonra ona dua etmeni senden istiyor. Bakın bunun birçok delili var. Ben sadece birkaç tanesini burada hatırlatarak inşallah bu sünneti hayata geçirmemiz için bir çaba ortaya koyacağım. Allah bizi ve sizi bu sünneti hayata geçiren kullarından eylesin. Rabbimiz Haşr suresinin 10. ayetinde buyuruyor ki: وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَا بِالْا۪يمَانِ. Muhacir ve ensardan sonra gelenler derler ki Rabbimiz bizi ve bizden önce imanla geçen kardeşlerimizi bağışla. Bakın bu ayet-i kerimede Rabbimiz salih müminlerin dua ederlerken önce kendilerini zikrettiğini, sonra kardeşlerine dua ettiğini haber veriyor. Bu ne gösteriyor bize? Demek ki biz de dua ederken önce kendimize sonra karşı taraftakilerine dua edeceğiz. Yine Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ın şöyle dua ettiğini bize haber veriyor. İbrahim Suresi 41. ayet-i kerimede Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbim beni, ebeveynimi ve bütün müminleri kıyamet günü hesabın görüleceği günde mağfiret eyle. Bakın burada da İbrahim Aleyhisselam önce Rabbena gfirli ve li valideyye. Önce kendisini zikretti, sonra ebeveynini, sonra diğer müminleri zikretti. Yine Rabbimiz Nuh Aleyhisselam'la ilgili onun şöyle dua ettiğinden haber verir. Nuh suresi 28. ayet-i kerimede Der ki Nuh Aleyhisselam, Rabbi gfirli ve li valideyye ve limen dehale beytiye mu'minen ve lil mu'minine vel mu'minat. Rabbim beni, ana babamı, mümin olarak evime girenleri, bir de tüm iman eden erkek ve kadınları sen mağfiret eyle, sen bağışla. Bakın, Rabbi gfirli ve li valideyye. Önce kendisini zikretti. Önce beni bağışla Rabbim dedi. Sonra karşı taraftakileri, anne babasını, diğer müminleri bağışlamasını Allah'tan istedi. Bunlar Kur'an-ı Kerim'den duanın önce insanın kendisine, sonra karşı taraftakilerine yapılacağına dair zikredilen bazı delilleri. Birkaç tane de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden bu konuyla alakalı olarak delil zikretmek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabristana gittiğinde kabirdekilere selam verir. Yakında kendisinin de onlara yetişeceğini söyler. En sonunda onlara der ki: Es'elullâhe lena ve lekumul afiye. Bize ve size Allah'tan afiyet istiyorum. Bakın, önce bize dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki dua ederken kim olursa olsun bir şey isteyeceğimizde önce kendimize, sonra karşı taraftakine onu isteyeceğiz. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tahiyyat duasının sonunda bizlere şöyle dememizi emretmiştir. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Bakın, önce bize, sonra salih kulların üzerine. Ve bunun gibi daha nice deliller. Alimlerimiz bu delillerden hareketle demişler ki bir mümin dua edeceğinde isteyeceği güzel şeyleri önce kendi nefsine istemesi, sonra onu karşı taraftaki mümin kardeşlerine istemesi sünnettendir. Dolayısıyla biz de Allah'tan bir şey isteyeceğimizde Rabbim önce bize ver, önce bana ver, sonra karşı tarafımdaki kardeşime ver diye dua etmeliyiz. Bu asla ve asla duada bencillik değildir kardeşler. Bunu bilmek lazım. Bilakis bu Kur'an'ın ve sünnet-i seniyyenin bize öğretmiş olduğu bir dua adabıdır. Müslüman öncelikle kendisinin Allah tarafından bağışlanmasını istemeli. Selamet isteyecekse önce bunu kendisine istemeli. Çünkü bir mümin Allah'ın mağfiretine, selamına, affına, esenliğine ve diğer hayırlı hibelerine kendisi muhtaçtır. Önce kendisi muhtaçtır. Kendisi bunu Rabbinden istedikten sonra onu kardeşlerine istemelidir. Biz işte bazen dua ederken Yani diyoruz ki Allah size de bize de hayırlar versin. Ya da şunu Allah size de bize de şöyle şöyle yapsın. Hayır, bu doğru değil. Allah bize ve size hayırlar versin demek lazım. Bizi, yani kendimizi öncelememiz gerekmektedir. Allah bize ve size şunları şunları versin. Allah bizi ve sizi bağışlasın diye önce kendimizi takdim ederek dua etmemiz gerekir. İnşallah bu kısa nasihat bu noktada bilinçlenmemize sebep olur. İnşallah bir sünneti hayata geçirmiş oluruz. Rabbim önce beni, sonra siz değerli mümin kardeşlerimi bağışlasın, mağfiret eylesin ve hepimizi salih kullarının arasına katsın.